Merhabalar. Ee, şimdi bin dokuz yüz elli göç, Bulgaristan'dan bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli bir göçleri arasındaki farkları anlatmak istiyorum. Ee, şimdi bu çok kafa karıştırıyor. Herkes tabii internette de var, yazılıyor. Herkes bakarak işte soru da soruyorlar, böyleymiş, şöyleymiş diye. Şimdi e, yirmi Ekim bin dokuz yüz elli ile Mart bin dokuz yüz kırk sekiz, yani tersini söyleyeyim. Mart bin dokuz yüz kırk sekiz ile yirmi Ekim bin dokuz yüz elli arasında gelen, göç eden kişiler var Bulgaristan'dan Türkiye'ye. Şimdi bu o, tarihte göç edenler Bulgaristan bir kararla e, bunların vatandaşlıklarını kaybetmediğine ve vatandaşlıklarının korunduğuna karar vermiş. Aynı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında göç edenler gibi. Şimdi bu çok karıştırılıyor. Şimdi seksen dokuz asimilasyon göçü zorla göçtü. O nedenle Bulgaristan onların pasaport yani vatandaşlıklarını korudu, çıkarmadı. Ama bin dokuz yüz elli bir göçleri, bin dokuz yüz elli birde göç edenler e, orada e, imzaladılar. Dediler ki ben artık gidiyorum, malı işte hak talep etmiyorum. Bu nedenle elli bir göçüyle gelenlerin aslında vatandaşlıkları yok. Şimdi şu karıştırılıyor. Şimdi doğum belgesini bulabilirsiniz. Doğum belgeniz tabii ki vardır. Ama elli bir göçü üst soyunuz varsa elli bir göçünde Bulgaristan vatandaşı değildir diye cevap geliyor. Eğer hayattaysa bu kişi iade prosedürü başlatıyoruz. Ama hayatta değilse alt soyu maalesef vatandaşlık alamıyor. Bulgaristan vatandaşlığı. Ama dediğim gibi bu yirmi Ekim bin dokuz yüz elli ile Mart bin dokuz yüz kırk sekiz arası gelenlerin çocukları vatandaşlık alabiliyor. Onlar vatandaş çünkü üst soyları. Ama yine hep söylüyorum, toruna geçmiyor. Eğer alt soyu yani oğlu veya kızı hayatta değilse torun alamıyor yine. Böyle çok özellikli durumlar. O yüzden biz sizden özellikle belge istiyoruz. Alt soy soy belgenizi ve göç tarihlerini de istiyoruz. Ona göre analizimizi rahat ve sağlam yapabilelim. Oluyor mu olmuyor mu diye de bunu açıkça söylüyoruz. Hani olmaz, bin dokuz yüz elli bir göçü anneniz babanız varsa ve hayatta değilse olmaz diyorum, uğraşmayın. Şu anki kanunlara göre olmuyor. Ee, ama değilse ona göre e, size bilgi dönüyoruz. Teşekkürler.